Peki e, neden Mezopotamya? Yani Mezopotamya'dan çıkanlar neden neden o o bölge?
Tabii tabii hep öyle. Her şey orada oluyor. Dinler oradan. Üç, üç, üç büyük din oradan çıktı.
Üç büyük din e, hala
Aslında üç büyük din çıkmadı. Oğlum bu çok önemli. Bunu hep vurgulamak gerekir. Üç büyük din yok. Bir tane din var. Hepsi aynı din. Üçü de aynı din.
yaratıcıya inanmaktan bahsediyorsunuz.
E yani yaratıcı bir eğer varsa yaratıcı, doğru aklımızla, doğru, bunu şey derim ben, mantığımın kurşuni gümüş ucu. Eğer onunla bakıyorsan bir tane tanrı olur, vardır.
Evet.
Ama farklı davranmıştır. Üç
E, farklı inanca, evet, farklı öğretiler vermiştir.
inanca. Ama üçü de aynı şeydir sonuçta.
Ama ortak e, akıl e, Allah'a inanmaktır.
Yani
Ama
daha geri gitmek istemiyorum. Gidersem iş biraz daha karışır.
karıştırmayalım.
Fazla karıştırmıyorum bence de.
<laughs> Zaten bu kadar kısa bir sürede karıştırırsak şöyle yapmamız gerekiyor e, aksi takdirde.
Yok yok zaten birkaç gün konuşman lazım benimle.
Sizin birkaç gün konuşmanız, bizim dinlememiz gerekiyor. Çünkü e, pek çoğumuzun, benim e, müthiş bir e, deryada bir damla e, bilgim var.
Estağfurullah.
Sizden öğrenebilmek için çok sormamız gerekir.
Estağfurullah, rica ederim.
Neden Mezopotamya sizce?
<clears throat> Neden Mezopotamya? Birincisi Mezopotamya insanlığın genetik yapısı. Demin bahsettiğim çok uzak geçmişte olanlar, yaşananlar çok uzak geçmişte olmuş. Yaşananların Mezopotamya'ya gelmiş olmaları, yaşanmış olmaları.
Hmm.
Onların devamı bütün bunlar. Daha da olacak.
Hmm.
Ee, biraz da Mezopotamya çeşitli ırkların sentez edildiği bir yer. Efsaneye göre Nuh'tan sonra toplanılan yerler bunlar.
Hmm.
Yani tufandan sonra.
Tufandan sonra.
Ee, kalanların getirdiği bir sentezi yaşıyoruz biz. O yüzden Mezopotamya'da asla barış olmaz.
Hmm.
Tezden birbirlerini yiyecekler.
Her zaman.
Her zaman. Her zaman kavga edecekler.
Beklemeyin barış falan diyorsunuz.
Olmaz. Yani Mezopotamya'yı ortadan kaldırırsınız olur bir şeyler.
Hmm.
Nos, kitap,
Nostradamus kitabından mı bahsediyorsunuz?
getirdiğim kitapta e, öyle bir bölüm var. Onu okursunuz sonra.
Ha evet, bunu biliyorum.
Onda hmm.
Ben demiştim Nostradamus. Fakat Nostradamus da yani şiir gibi yazıyor. Dörtlükler böyle ufak ufak beyitler gibi. E, beyit gibi adlandır adlandırabilirsen.
Öyle şey, beyitler hepsi öyle. Yarısı o. Elbette yakıştırmadır her şey.
Yakıştırma. Siz ay bakar mısınız Nostradamus'la ilgili Ata Nirun'un döktürmeleri bunlar.
Hepsi yakıştırmak zorunda. Ben de yakıştırdım.